Hepinize merhaba. Bugün Smart sürpriz yumurta açıyoruz. Smart mı? Evet, Smart. Hadi açalım. Bunun çikolatası çok güzel bu arada. Fakat bana gelenler hep böyle e, çikolata bulaşmış oluyor. Neyse, bir şey olmaz. Niye mobilyalardan bir şey gelmiş? Oley arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bize masa geldi. Şöyle oyuncaklar var. Burada yapacağım. Kısa olabilir çünkü. Daha doğrusu video kısa olmasın diye burada yapacağım. Uçtular. En iyisi ben şuradan bakayım ve bana hep mobilya geliyor. Ben çok seviniyorum. Bununla bunu birleştir diyor. He. Bu böyle değil miydi bu? Niye olmuyor ki bu? E geri çıkıyor. Bir dakika. Bunun üstüne koy diyor. E koyuyorum. Bu böyle olmaz ki. Böyle olacak sanırım. Şöyle. Arkadaşlar. Bu ne? İlk önce bir ona bakalım arkadaşlar. Bu masa ve bizde şu üst tarafından yok. Evet, bizde üst tarafından koymamışlar. Yok bildiğin arkadaşlar, bize hasarlı mı ne koydular? Çünkü üst tarafı yok bizde. Herkeste vardır, bizde yok. Bence biraz daha dikkatli olmalarını öneriyorum. Çünkü üst tarafı yok bizde. Benimki de böyle bir masa. Sevindim masa çıkmasına. Ay ay. Bu da ne kopan bir şeymiş. Ben mi yanlış yapıyorum? Bir bakayım hele. E tamam, doğru yapıyorum. Ve arkadaşlar bize böyle bir masa çıktı fakat masanın üstünde bir dantel olması lazım ve o danteli bizden koymamışlar. Gördüğünüz gibi burada da dantel var. Bakın. Burada da danteli var. Burada da. Hatta yapım aşamasında bile var fakat bizde yok.
Yok bizde. Ama olsun, masa çıktı. Bence güzel bir oyuncak. Herkese güle güle. Arkadaşlar bu arada birinci hikaye izlemediğiniz için ikinci hikaye gelmiyor. Bir kişi izlerse bile yapacağım. Çünkü hani benim e, birinci hikayede altı tane falan vardı. Şimdi arkadaşlar on on beş tane var. O yüzden izleyin. Gerçekten de izleyin yani. on on beş tane iki üç katına çıkıyor yani. Herkese bay bay, güle güle.